Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben İnci ve yanımda Yasin var.
Ne ve ben evet arkadaşlar.
Bir keresinde de oynamıştık bu oyunu. Bu oyunu hatırlayanlar var herhalde.
Evet. Evet.
Bu oyun arkadaşlar e, birinci olan kazanır yılan oyunu.
Evet.
E, ve ben arkadaşlar az önce yo az önce bu yanımdaydı ve çok büyüktü. Şimdi arkadaşlar zayıfladı çünkü hızlı gidiyor.
Evet.
Ben ondan büyüdüm.
Evet, evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet evet evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada e, bu videoya on yedi like gelse ben Minecraft'ta şehir tanıtımı videoları gelecek.
Beni öldürmek istiyor.
Craftman'da da ben şehirler çok yapmıştım.
Senin
beş altı tane şehrim var. Bu arada e, yeni bir oyun Minecraft yükledim. Master herkes onunla şehir yapıyor. Ben şehir yapıyorum. Yap, yaptım bile.
Arkadaşlar e, bu arada sizin sayenizde kaç aboneyiz?
seksen dokuz.
Arkadaşlar yüz aboneye çok az kaldı. Lütfen destek olun bize. Lütfen desteğinize çok ihtiyacım var. Ee, çok yaşa. Arkadaşlar bu çok küçük oldu. Baksana az önce koskocaman idi.
Kral mıydı bu?
Evet demiştim ya kral yanımda. Yani öyle yani çok büyük idi.
Oha.
Şimdi arkadaşlar çok küçük. Çünkü beni öldürmek istiyor diye hızlı gitmiyor, gidiyor.
O da solucan öldü bu arada.
Solucanı yiyemiyorsam ben gidip yiyebilirim yani. Benim için fark etmez. Nerede bu senin öldürdüğün solucan? Ya ben geldiğim anda sen de geldin. Pes yani. Senin gibi manyak birisini görmedim ben hayatım boyunca.
Evet şöyle. Aa, bir solucan öldü.
Aha, aha, aha.
Az önce kim acaba? Herkes bir solucanlar öldürüyor. Bak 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 bak.
Arkadaşlar büyük olunca onlar sizi çok çabuk değil. İnşallah karşımdan biri gelmez. Aha gelmedi. <gasps>
Uf, çıldıracak. Aa, kral mı?
Arkadaşlar bir de ben az önce büyümüştüm. Bu şekildeydim. Öldüm, reklama baktım, yeniden şey oldum.
Evet.
Büyüdüm ama yine ölsem büyüyeme şansım olmayacak. Yani reklama bakamayacağım. O yüzden dikkatli oynamam gerek. Ve şu anda şu anda yetmiş iki kiloyum ve onuncu sıradayım.
Evet. Bir macera yakalasak çok güzel olur.
dokuzuncu sıraya geçtim. dokuzuncu sıraya geçtim. Az önce bu yı var ya headless.
Evet.
O az önce birinciydi. Kralıydı. Şimdi kaçıncı sırada? onuncu sırada arkadaşlar.
Oha, o çok az. Biz kaçıncı sıradayız?
Biz sekizinci sıradayız. Onu geçtik.
Oh.
Birinci sırada Outlying Station otuz bir. Selamlıyorum seni. Out neyse o. <laughs> Evet selamlıyorum.
<laughs> Belki de arkadaşlar bizim videomuzu izliyordu.
Belki de şu an yani e, videomuzu izleyen ve e, bizim videomuzda olan. Yani yanlışlıkla yılan oyun oynayan çok kişi var ama tövbe bismillah.
<laughs>
Öldürecekti beni.
Kafamızda geçti arkadaşlar.
Evet kafamızda doğdu.
<laughs>
Neyse.
Arkadaşlar en sevdiğiniz rengi lütfen aşağı yorumda yazın ve en sevdiğiniz oyunu.
Evet benim.
Bekliyorum hepinizin yorumunu.
Aa, bir solucan öldü.
Gerçekten Yasin seve seve izliyor, yani bakıyor yorumlarınıza ve çok seviyor yorum okumayı.
Evet. Arkadaşlar yorum çok atmıyorsunuz. Bak beni çok izliyorsunuz. Like de atmıyorsunuz.
Çok az beğeni veriyorsunuz arkadaşlar. Neden acaba?
En çok abone.
Yani.
Arkadaşlar yüz abone olalım lütfen. Benim bu hayalim yani iki yüz abone olmak.
Yani hayal kırıklığına uğratmayın Yasin'i. Çok istiyor.
Evet. yüz, yüz on beş abone olalım.
Arkadaşlar bu manyak.
Çok az.
Geldi benim yemeğimin ya ortak oldu. Gördünüz herhalde Yasin konuşurken.
Evet. Öyle geldi ki resmen.
Beşinci sıradayım şu anda. Çok az kaldı. Dört tane kişi var. Onları da yensem. Yani geçebilsem.
Çok.
Oo, doksan kiloyum.
Oh my god. doksan kilo mu? doksan kilo.
Ay ne yaptım ben? Neyse.
O ne yaptım? Birazcık küçül.
seksen dokuz kilo oldu.
Çok yapma.
Hızlı gidince arkadaşlar azalıyorsun.
Evet. Kilo nerede ya?
Şurada şurada şu ağırlık görüyorsun ya, onlar kilon olmalı.
Aa, o sarı var ya, o sarı.
Yani ben öyle biliyorum. Evet, sarı benim. Dördüncü sıradayım şu an. Be- beşinci sıraya geç.
doksancı doksan olduk.
Evet, beşinci sıradayım şu an.
doksan kilo.
Vari drop kırk dokuz yazılan kişi benim.
yüz on üç, yüz
doksan kilodan geçemiyorum. Arkadaşlar yüz kilo olmama çok az kaldı. Çok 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 az kaldı.
doksan kiloda kaldık galiba.
Çok çok az kaldı. doksan.
Yo, doksan bir kilo olduk. Az kaldı.
Evet, yüz kilo olmama çok çok az kaldı.
Bir yüz olsak var ya, bir krala az kaldı galiba.
yüz elli üç kilo kral.
yüz elli yüz elli üç çok.
Az kaldı, evet evet. Arkadaşlar kendimi büyük hayal yani edemiyorum şu anda çünkü daha önce o kadar da büyük olmadım. Yani şuraya kadar gelebiliyorum.
Öyleleri. Oo, kral buldum.
Kral şu tarafta.
Kralı buldum.
Nerede? Şu taraf.
Bak bu, bu var ya yüz elli üç, yüz elli üç.
Evet.
O, o kral.
Şu tarafta. Bakın arkadaşlar burada okla gösteriyor bizi. Şu an ben de oraya gidiyorum.
Evet evet o gördüm ben şu anda.
Yalnız ben çok yakınlaşmak istemiyorum çünkü beni öldürebilir.
doksan üç. Birisi doksan dört oldu, biz de doksan üç.
Hii!
Umut. Ödüm çıktı.
Oo!
Kalbim duracak.
Aman! Bu beni daireye alacak. Ben kaçmalıyım.
Bu bizi, bu bizi dir dir yer arkadaşlar.
Ben bunu öldürsem yaşarım.
Aha.
Ben bunu öldürsem yaşarım.
Bir solucan öldürdü galiba arkadaşlar.
Evet.
Bu ne lan?
Sen yeme. Ben yerim. Merak etme, senin yerinde yerim. Ben buradan kaçmak istiyorum. Çünkü beni yiyecek. Hissed- Oo arkadaşlar yüz olmaya çok az kaldı. Çok çok az kaldı.
doksan dokuz. Hadi, hadi kral olacağız. Hadi az kaldı.
Yok, kralın yanına gitmek istemiyorum. Şurada okla.
Yok, kral olacağız dedim.
Yok, onu demiyorum. Okla gösteriyor. Ben kralın yanına gitmek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar kral beni yiyebilir. Yani öldürebilir, o yüzden.
yüz olduk. yüz olduk.
Oo evet, yüz kilo olduk. Arkadaşlar gerçekten ve gerçekten çok büyük olduk ve kral olmaya da çok az kaldı.
Hala yüzde kaldık.
<sighs> Arkadaşlar Türkiye ve Azerbaycan'da yaşayan bütün e, yani bizi izleyenlere merhabalar diyorum. Önce demiştim ama yine de diyeyim diye dedim.
yüz bir olduk.
Bugün beşinci yani arkadaşlar bugün okul çıkışı, yani okuldan çıktık ve yarın tatil. Derslerimi yapmayı düşünmüyorum aslında. Şimdilik. Şimdilik. Bir solucan öldürdüm.
Of. Aa, hadi hadi. Alacaklar kesin bak.
Ben benim dediğim şeyim yok.
O kadar uzunuz ki.
Aa, bu muydu yani? Bu kadar mı?
Galiba aldı. <laughs> Evet. Biz hala yüzde kaldık bu arada.
Küçücüğünü öldürmüşüm.
Neden yüz bir falan? Aa, yüz bir olduk.
Çünkü geç geç gidiyor arkadaşlar.
Aa, yüz bir.
Çünkü böyle hızlı geçmiyor.
Harca harca bir.
<laughs> Böyle hızlı da geçmiyor. Bu arada sekizinci sıraya düştüm. Neden bilmiyorum. Çok insan öldüremiyorum. Solucanları öldüremediğim için onların yani yem... Bakın onları yiyorum ya. Sol, öl, ölmüş solucanı. Bak işte en çok şey onda var. Ne? Neydi? Neyse.
Kendim
Arkadaşlar yoruldum. Bak şu o kadar hızlı geliyor ki beni öldürmek istiyor. Belli. Karşıma geçip beni öldürecek güya. Keksler meksler her şeyi yedim arkadaşlar.
Arkadaşlar çok yor, o kadar şişmanız ki yormuyor.
Brokoliyim. Ya ben kralı ne yapayım?
yüz iki olduk. Az kaldı. yüz iki olduk.
Ya aşağı düştük. onuncu sıra neden olduk ki biz? Ha dokuz. Ne güzel.
Çok herkes kral.
Ben birisini daireye almak istiyorum ama çok yavaş gittiğim için. Hii.
Oo, herkes birbirini öldürüyor.
Aa! Oo!
Arkadaşlar herkes
Burada çok güzel bir şey oldu.
herkes birbirini öldürdü.
Ben de birisini öldürdüm.
Ama kral olduk galiba.
Yedinci sıradayım. Biraz daha solucan öldürüp yesem bak işte o zaman kralım.
Birisi seni öldürse yaşadı. Birisi seni öldürse yaşadı.
Evet. Doğru söylüyor.
yüz on birinci olduk. Ay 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 çok.
Çıldıracaktım.
Oo!
Ölseydim çıldıracaktım arkadaşlar.
Ben de.
Gerçekten. Bu ne kadar küçük. Uzaktan çok küçük. Acıktım sanırım. <laughs>
<laughs>
Yine öldürdüm. Acaba kimi öldürdüm bu defa? Ne oldu? yüz on bir kiloyuz.
Canım sıkıldı. Bu ne herkes?
yüz on iki.
Az kaldım kralı.
Kral yüz doksan kilo bu arada. Bu benim rengimde.
Oh my god. Ne?
Bu benim rengimde. Kafam karışıyor.
<sighs> <laughs>
Arkadaşlar çok büyüdük. Böyle devam. Devam ediyoruz. Senin ben yerim.
Benim şarjım ne kadar?
Gel buraya.
Yedim dedi. Oh!
<gasps> Of, neden öyle?
Oh! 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 Oh!
Arkadaşlar neden öyle karşıma çıkıyorsunuz?
Oh!
Böyle arkadaşlar böyle tam böyle e, rahatken yani boşken, boşluktayken karşıma çıkıyorsunuz.
Geliyorlar.
Ben de bağırmak zorunda kalıyorum korkudan.
yüz otuz beş olduk.
Çünkü gerçekten evet çok kiloyuz. Kiloluyuz ve ben küçük ol küçülmek istemiyorum. <gasps> Allah senin belanı versin.
Allah seni öldürsün. Allah senin çocuklarını öldürsün.
Tamam <laughs> yeter. Arkadaşlar neyse bu kadar oynadık biz. Ee, bugünlük bence bu kadar yeterli oldu.
Çok sinir bozucu ya. Ben bence de arkadaşlar.
Ee, bir dakika arkadaşlar. İstersen sen oynayabilirsin Yasin. beş dakikalıkta.
Tamam.
Ee, Yasin çabuk yanıyor biraz. Çok alışkın değil. Ne oldu şimdi bir telefona? Ne oldu? Savaşa. beş dakikalık hazine avcısını oynuyor. Çünkü az önce oynayamadı. Çünkü hep ben oynadım.
Reklam geldi.
Arkadaşlar çok kusurumuza bakmayın. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> İkimiz de bir anda öyle söyledik.
<laughs>
Arkadaş, arkadaşlar az önce gerçekten çok e, şeydik. Yani dördü en azından en azından oo, nasıl da öldürdü Yasin.
Büyüktük. Oh, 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 oh.
Sen biliyorsun bu işi.
Ben biliyorum.
O yine öldürdü.
Oh.
Yasin. Ama hızlı gitme, hızlı gitme, hızlı gitme.
Lan ananı. Tamam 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 tamam.
Hızlı gidince canın gidiyor.
Çok güzel yaptım ben bunu bu iş.
Ama yine
Hazine. Hazine. Oh. Allah. Bir solucan öldür.
yine öldürdü, yine öldürdü. O da öbür elinle oyna.
Ya.
Daha kolay oluyor.
Oh. <laughs> Yine öldürdüm.
Arkadaşlar Yasin benden iyi oynuyormuş.
Ya bunlar alıyorlar yemeklerimi.
Hiç ne olmaz. Yani hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar en azından dördüncü sıraya gelmiştim az önce.
Ya öldüm. Bir, bir yap.
Neyse sorun değil. Oynuyor musun yine?
Bir
Neyse arkadaşlar artık e, bir dakika.
Ben evet. Video on bir dakika oldu.
Bu kadar yeterli bence.
Bence.
E, size de artık görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Daha bir sürü oyunu oynayacağız biz sizinle. O zaman daha güzel oyunlar oynayacağız. Ve bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar.
Evet.
Görüşürüz. Sen de söyle.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Lütfen.
Lütfen yalvarırım yüz aboneye keselim.
Evet, ailemize katılın ve ayrıca e, lütfen on yedi like gelsin. on yedi like gelse bundan yenisi gelecek.
Pro ailesi.
Hem de belki yüzümüzü de göstersek. Belki.
Evet.
Ama biraz elliyi geçse yüzümüzü göstereceğiz. Tamam mı?
Evet. on yedi like gelse.
Tamam arkadaşlar, video uzun oluyor ve görüşürüz.
Bay bay.
Öptüm.
Bye. Lan.